Evet arkadaşlar, buraya devam ederken önüme şimdi detaylı bir nokta gelince burayı da es geçemedim. Özellikle bu yapıları ben sizlere gösteriyorum ki nasıl bir anlam ifade ettiğini, neye anlatmaya çalıştığını izah etmiştim. Videonun devamında aşağı tarafta, yani şu noktada hatırlarsanız bir ibadet alanı, yani tapınak alanı veya ritüel alanı göstermiştim şurada ve hemen alt tarafında da dörtlü niş sistemiyle bir aile mezarının olduğunu anlatmıştım. Hemen üst tarafa geldiğimiz zaman bakın burada da gene bir tapınak alanı var. Ve bazı noktalara gerçekten el vurulmamış ve aynı şekilde duruyor. Hemen burada da sunu çukurları ve sipolisleri var. Aynı aşağıdaki anlattığım olayın birebir açılmamış hali ve gerçek hali de burada. Orayı da ben yaklaşık olarak göstereceğim size. Şuradan bakacak olursanız burası bir tamamen ritüel alanı olarak oluşturulmuş ve manzarayı da zaten görüyorsunuz. Çok güzel bir mekanda. Bu tür yerlerin emin olun statüleri yüksektir. Yani düşük mevkideki insanları bu tür özenle mezar hazırlamazlardı. Ve güzel mezarlar hazırlamazlardı. Ve buradaki belli insanlar statüleri yüksek olan insanlardı. Şimdi gelelim buranın özel durumuna. Zaten anlatmaya gerek yok. Şöyle ön tarafıma doğru yürüdükçe nasıl bir alan olduğunu, oranın aşağıdaki durumla buranın durumunun aynı olduğunu anlayacaksınız. Bakın buralarda da bina kalıntıları varmış ve zamanında buralar yıkılmış, yok edilmiş. Zaten şöyle gösterirsem aşağıdaki durumun örneğinde şeklini zaten siz görüyorsunuz. Şu alanı görüyorsunuzdur. Evet, şu alanı, pardon. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Şu alanı görüyorsunuzdur. Yani dolayısıyla bu alanda da aşağıdaki bir mezar örneğini ve açılmamış şeklini ben size buradan bir nebze de olsa göstermeye çalıştım. Tabi bunlar kültür varlıklarıdır. Kesinlikle ve kesinlikle kaçak kazı veya buralara yasal kazı izni alma şansınız yoktur. Dolayısıyla bu tür varlıkları her zaman biz korumak zorundayız ve dikkat etmek zorundayız değerli izleyiciler. Burayı ve kısa ve öz bir şekilde anlattım. Buranın zaten alana girdiğiniz zaman hemen o tıraşlanmalar dikkatinizi çekiyor ve gözünüze batıyor. Yani artık bir müddet sonra araziyi okumaya başladığınız zaman emin olun algıda seçicilik başlıyor. Yani baktığınız arazi yüzeyindeki en ufak böyle insan elinden çıkmış bir şeyleri fark etmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla bu zaman ve tecrübe isteyen bir konudur. Eğer tarihi değerleri, tarihi kültürleri seviyorsanız emin olun bu tür açılmış noktaları incelerseniz, bu tür açılmış noktaları detayıyla incelerseniz o zaman Araziye çıktığınız zaman aradığınız unsurları veya görmek istediğiniz unsurları emin olun daha kolay göreceksiniz. Buranın devamında gidelim ve arka tarafında hemen şurada Yunus Emre Tekkesi var. Evet, taş yapısına falan bakacak olursak sanki böyle bir Selçuklu yapısına andırıyor ama şu an tarihini bilmiyorum. Birlikte okuyacağız. Evet. Emre Tekkesi neymiş? Kesme taş kaplamalı dikdörtgen prizmal bir yapıdadır. 13. yüzyılın sonu Osmanlı eseridir. Tekkenin kapısı güney yönüne olup avluya açılır. Yapı içten tonoz, dıştan üçgen çatı biçiminde olup taş kaplamalıdır. İç duvarlar sıvalı bir badanadır. Sıva üzerinde duvar süslemelerine ait izler görülür. Yapıda yer ve Bizans dönemine ait devşirme taşlar bulunmaktadır diye bir not düşürmüş buraya. Peki Emre Tekkesi nedir? Ben bunun hakkında tam bir detay bilgim yok. Ben görünce burayı sizlerle paylaşmak istedim. Fakat bina içerisine, avlu kısmına geldiğimiz zaman burası bir tekke. Ve burada yapıları umarım görüyorsunuzdur. Evet, yüksek muhtemelle tekkenin girişi burasıymış. Şöyle birlikte inceleyelim. Evet, burada iki bölmeden oluşan bir oda var. Ya da ne diyeyim ben sana, size giriş holü mü diyelim, giriş holü diyelim. Ve hemen arkasında bir tane daha oda var. Yani burası ben Yunus Emre'nin dergahı veya Yunus Emre'ye yapılmış olabileceğini düşünüyorum ama içeride evet. Tapuduk'un tapusunda kul olduk. Kapısında Yunus miskin, çiğdük, piştik elhamdülillah. Tabii ki burası Yunus Emre'nin tekkesi. Yani burada olduğunu bilmiyordum ben de Yunus Emre'nin. Yine hemen üst tarafta Yani evet, şimdi Emre Gölü'nün güneydoğusunda bir tepe üzerindedir. Kesme taş. Şimdi bakın Emre Tekkesi'ni ben, Yunus Emre Tekkesi'ni ben anlatayım. Keşke oraya daha güzel, daha iyi bir açıklama yazsalardı diye düşünüyorum ama yazmamışlar. Yunus Emre Tekkesi'ni duyunca ben Yunus Emre Tekkesi'nin olduğunu anladım ama tam net ve kesin bilmediğim için anlatmak istemedim. Ben şöyle kısaca okuyayım. İhsaniye'ye bağlı Döğer kasabasında, yani bu şu anki gezdiğimiz alanda Emre Gölü'nün güneydoğusundaki bir tepe üzerinde kesme taş kaplamalı falan filan Bizans dönemine ait devşirme taşlar bulunmaktadır diye yazmış. Yani devşirme taşlar derken Bizans döneminden kalan yapılardan kalan taş artıklarından ondan ve getirilip buraya konmuş olan bir alan. Ve tekkenin içerisine geçelim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bir sanduka görmekteyim. Bu sandukalar aslında alt tarafları mezar. Yani Yunus Emre Tekkesi iç yapısını ben size gösteriyorum. Siz izlerken kabirde yatanlar için de ben bir dua okuyayım. Evet değerli dostlar, bu vesileyle Yunus Emre Tekkesi'ni de görmüş oldum. Yunus Emre şiirleriyle ünlü bir zattır kendisi. Ve nitekim döneminde çok eserler vermiş, eserler katmış bir alimdir kendisi.
Evet değerli dostlar, Yunus Emre tekkesini ben size izah ederken Yunus Emre dediğim gibi burada birçok bilgi verilmemiş, eksik bilgi verilmiş. Yani Yunus Emre'nin acaba şeyden olduğunu mu düşünüyorum? Tam burası Yunus Emre'nin naaşının, mezarının olduğu yerden tam emin olunmadığından dolayı mı acaba böyle bir çok kısa bir açıklama, sadece binayla ilgili olan bir bilgi verdiklerini düşünüyorum. Ama Yunus Emre bildiğimiz gibi tasavvuf şiirinin en önemli temsilcisidir. Hayatında en çok hayatı hakkında çok az şey bilinen Yunus Emre'nin 13. yüzyılın ikinci çeyreği ile 14. yüzyılın ilk çeyreğinde yaşadığı düşünülmektedir. Yine gerçekten Yunus Emre'nin çok güzel deyişleri ve şiirleri vardır. Bazı araştırmacılar Sarayköy'de yaşadığını, bazıları ise Karamanlı olduğunu düşünür Konya'nın. Hacı Bektaş Veli'nin bir eserine dayanarak Sarıköy'de yaşadığı ihtimali çok güçlü görünmektedir. Ölümü 1320 olarak kabul edilen Yunus Emre'nin 82 yaşında olduğu söylenir. Buna göre doğum tarihi de 1238 yılına denk gelmektedir. Yunus Emre'nin eserleri yaşam hakkında bazı bilgiler içermektedir. Bütün bir Anadolu'yu dolaştığı, Mevlana'yı gördüğü eserlerinde geçen cümlelerden anlaşılmaktadır. Yunus Emre yaşamı halk arasında şöyle anlatılmaktadır. Yunus Emre küçükken okula gitmiş ama alfabeyi bir türlü öğrenememiştir. Bunun üzerine okulu bırakıp köyünde çiftlik yapmaya başlamıştır. İlerleyen yıllarda kıtlık olur. Yunus Emre kıtlıktan etkilenir. Kırşehir'e yakın Sulaca Karahöyük Hacı Bektaş Veli adlı biri olduğunu ve kapısına gelenlere ihtiyaç sahipleri eli boş göndermediğini duyar. Buna yolda giderken eli boş gitmemek için bir alış toplar. Hacı Bektaş Veli'nin dergahına varır. Hacı Bektaş Veli Yunus'un samimi ve saygılı davranışlarından çok memnun kalır. Yunus'un buğday için geldiğini öğrenince sorun bakalım buğday mı ister himmet mi? Bu sözleri duyan Yunus ben himmeti ne yapayım? Karın doymaz ki bana buğday gerek der. Buğdayı alan Yunus yola çıkar. Yolda giderken buğdayı aldığından pişman olan Yunus geri döner. Hacı Bektaş Veli'nin huzuruna çıkar ve buğdayı istemediğini, himmet istediğini söyler. Hacı Bektaş Veli o söylediğin artık geçti. Biz o anahtarı Tapduk Emre'ye verdik der. Yunus bunun üzerine Tapduk Emre'yi bulmak için yola çıkar. Tapduk Emre'yi bulur ve ona durumu anlatır. Tapduk Emre dervişi olur ve dergaha odun taşımakla görevlendirir. 40 yıl odun taşıdığı dergaha bir tek eğri odun getirmez. Sebebini sorarlarsa bu kapıdan içeriye odunun eğrisi bile girmez der. Tapduk Emre kızını Yunus ile evlendirir. Ama Yunus şeyhinin kızına kendisine layık görmediği için kıza elini süremez.
Onun tek amacı erenler mertebesine ulaşmaktır. Yunus bir türlü erenler mertebesine ulaşamadığını düşünüp üzülür ve Tapduk Emre'nin yanından ayrılır. Tapduk Emre'den ayrı geçirdiği zaman içerisinde başından geçen bazı olaylar sonucunda Yunus istediği mertebeye ulaştığını anlar. Tekrar Tapduk Emre'nin yanına döner ama Tapduk Emre'yi mahcup olduğunu için en kısa düzeltiyorum. Mahcup olduğu için önce karısıyla görüşür. Şeyhin kendisini affetmesini ister. Kadın bilirsin gözleri görmez. Sen kapının eşiğinde yat. O sabah namaza kalktığında ayağı sana dokunur. Kim budur, kim bu diye sorar. Ben de Yunus derim. Eğer hangi Yunus derse ses çıkartmadan çek git. Yok eğer bizim Yunus mu derse kalk şeyhinin ellerine sarıl, sarıl der. Kadının dediğini yapan Yunus şeyhinin bizim Yunus mu sorusu üzerine kalkar. Şeyhinin ellerine sarılır. Bu olaydan sonra Yunus'un hayatını kaybettiği söylenir. Gerçekten Yunus Emre'nin şiirlerini çok dinlemişizdir ama maalesef hayatıyla ilgili çok şey bilmemekteyiz. Anlatılmakta sadece bazı metinlerde ön yazı olarak okur ve detayına inmeden geçmişizdir. Tabi Yunus Emre'nin hayatını inceleyen, irdeleyen insanlar illaki vardır ama ben de bugün bu vesileyle Yunus Emre'nin dergahındaki hayatını detaylı bir şekilde yine okumuş oldum ama bundan sonra daha detayına inerek Yunus Emre'nin hayatıyla ilgili ben sizlere inşallah bilgi veririm. Evet dostlar, Frig Vadisi'ndeki gezimiz Yunus Emre'nin dergahından itibaren burada bitirmek istiyorum. Çünkü diğer yerlere vakit kalmayacak. Genel olarak şöyle bir Frig Vadisi'ni ve Emre Gölü'nü ben size tekrar göstererek buradaki programıma son vereceğim.